Selamun aleyküm kıymetli dostlar. Yatmadan önce Ayetel Kürsi okunursa ne olur? Faydaları, sırları nelerdir? 1. Ayetel Kürsi'yi okuyan kimse 7 kalenin içine girmiş gibi muhafaza edilir. Ayetel Kürsi'nin o kadar koruyuculuğu vardır. Ayetel Kürsi Kur'an-ı Kerim'in dörtte biridir. 2. Yatmadan Ayetel Kürsi okuyana Allahu Teala tarafından bir koruma verilir. Sabaha kadar hiçbir şeytan yaklaşamaz. 3. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Bakara suresinde bir ayet vardır ki Kur'an ayetlerinin efendisidir. Ayetlerin efendisidir. Şeytan olan herhangi bir evde okunursa şeytan o evden çıkar. O ayet Ayetel Kürsi'dir. Yine Peygamberimiz başka bir hadis-i şerifte şöyle diyor. Her kim her farz namazın arkasından Ayetel Kürsi okursa cennete girmekten onu ancak ölüm men eder. Şimdi burası konumuzu ilgilendiriyor. Her kim onu yani Ayetel Kürsi'yi yatacağı zaman okur ise Allahu Teala ona kendi evi, komşusunun evi ve etraftaki evler hakkında güvence verir. Rabbim Ayetel Kürsi'nin bereketinden yararlanmayı nasip eylesin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.